Arkadaşlar Ebrar'ın kanalına hoş geldiniz. Merhaba yap Ebrar arkadaşlara. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz mangal vlogu olacak. Mangala geldik. Ebrar'la mangal yapacağız bugün. Ebrar, hadi hangi etten seçiyorsun anneciğim? Seç bakalım. Hangisinden? Hadi kebap yapacağız ya. Arkadaşlar Ebrar köfte istiyor. Köfteli kalalım şimdi. Çiğ et Ebrar, elleme. Elleme anneciğim, elleme elleme. Elin kokacak, daha pişmemiş. Pişmemiş hep. Hadi Ebrar al bir ayran bakalım. Arkadaşlar Ebrar ayran aldı. Kola içmeyecek. Arkadaşlar alışverişlerimizi yaptık. Hepsini. Şimdi sıra. Arkadaşlar Ebrar şimdi kebabı yapıyor. Hadi bakalım Ebrar. Arkadaşlar Ebrar kebap yapıyor bakalım. Yapabilecek mi, pişirebilecek mi? Dumanları gözüne geliyor galiba. Gözüne mi geldi Ebrar dumanlar? Gözünü mü yakıyor? Hadi Ebrar. Hadi bakalım anneciğim. Hadi. Kebabın dumanı yok ediyor Ebrar. Bakalım kebabımız ne zaman pişecek? Ebrar böyle giderse anneciğim iki saat sonra biz kebap yeriz. Arkadaşlar Ebrar salatamızı da hazırlıyor. Kebabımız pişti sayılır. Bitirdi sayılır. Bir tane de tadına bakıyor. Baharatını koydu ama kaşıkla alman lazım anneciğim. Çatalla öyle yenilmez. Ebrar limon da sıkıyor. Pul biberi de aktarıyor. Tamam Ebrar, pul biberi de aktardık anneciğim. Şimdi sıra tuzda. Hadi bakalım Ebrar. Bitti mi anneciğim? Salatamız da hazır sayılır arkadaşlar. Arkadaşlar Ebrar kebabımızı hazırladı. Şimdi o da tadına bakıyor. Başka bir videoyla yine görüşmek üzere. Kebaplarımız hazır. Şimdi biz artık yiyeceğiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım.